Evet sevgili öğrenciler, merhabalar tekrar. Yine tablo okuma konusuna devam ediyoruz. Biliyorsunuz çok iyi anlaşılması gereken konularımızdan yine bir tanesi, çok dikkatli, hassasiyet göstermemiz gereken konularımızdan bir tanesi. Bunun için lütfen tekrar dikkatinizi isteyeceğim. Burada bakın tablo okumada bir önceki dersle şu anki ders arasında bazı farklılıklar oluştu. Önceden bir tablo vardı. Tabloda işte belli şekiller vardı veya sayılar vardı. Ona göre okuyorduk. Burada iş biraz daha değişti. Grafik haline dönüşmeye başladı. Bakın grafikte iki tane sütun var. Burada bir oyuncakçıda satılan oyuncakların grafiği tutulmuş. Alt tabloda, alt sütunda satılan oyuncak çeşitleri, üstte de bunların aralığı. Bakın dikkat ediyor musunuz? Beşer beşer gitmiş. Bak 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 şeklinde devam etmiş. Orada da bakın dikkat edin lütfen. Her şekil 5 oyuncağı göstermektedir diye bir açıklama yapmış. Çocuklar bu yönergeye dikkat etmediğiniz zaman, bu açıklamalara dikkat etmediğiniz zaman kesinlikle ama kesinlikle grafikleri asla doğru okuyamazsınız. Lütfen bunun için dikkat edelim sevgili öğrenciler. Buradaki açıklamaları dikkatli bir şekilde okuyup ona göre sorularımızı cevaplayalım. Bu da farklı bir şekilde gösteriyor. Bunun için bunu anlatmak istedim size. Bakın burada aslında çok şekil olarak farklı ama açıklanan şey aynı şeyler. Her şekil 5 öğrenciyi göstermektedir. Burada bakın 5, 10, 15, 20. Bakın 20 tane araba satılmış. Uçak kaç tane satılmış? 5, 10, 15, 20, 25, 30. Bakın. Dikkat edin sevgili öğrenciler. Ayıcık kaç tane satılmış? 5, 10, 15 tane satılmış. Bakın.
Efendim Lego kaç tane satılmış? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 tane satılmış. Bak. Bunlara dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada sadece farklılık diyorum ya, sütun şeklinde gösterilmesiyle alakalı. Yoksa tamamen tablo okumayla veya sıklık veya çetele tablosu okumayla aynı şeyler sevgili öğrenciler. Şimdi şöyle düşünün. Böyle bir şey bize ne kazandırır ki? Yani niye bunu öğreniyoruz ki? Sorularının cevabını doğru karşılığını bulursak eğer daha kolay, daha net anlayabilme imkanımız olacak. Bakın, eğer bir oyuncak işletmesi yapıyor olsaydınız veya böyle bir şey düşünüyor olsaydınız, alacağınız oyuncak çeşitlerini buradan görebilirdiniz, değil mi? İşte mesela Lego ağırlıklı bir çeşit alacaksanız en çok tercih edilen Lego uçak olduğu için uçak ve Lego ağırlıklı bir oyuncak çeşidi alırdınız. Gidip de en çok ayıcık almazdınız. Neden? Ayıcıkların satışı diğerlerine göre daha az veya arabaların satışı uçaklara göre daha az. Bunları düşünerek yola giderdiniz. Bakın, oyuncakçıda kaç tane uçak satılmıştır? Bakın çocuklar, direkt ortaya çıkıyor. 40 tane uçak satışı yapılmış. Bu bizim elimizdeki kalan oyuncak kaç tane uçak vardır? Elimizde kalan satılanla çıkarırsak onu da görme imkanını sağlar bize. Araba ile Legoların toplam kaç tane satılmıştır? Arabadan 20 tane satılmıştı, Legolardan 35 tane. Toplamda 55 tane satılmıştır. Böyle yazalım hemen. En çok satılan oyuncak sayısı ile en az satılan oyuncak sayısının toplamı kaçtır? Şimdi en çok ne satılmıştı? 35 ile Lego satılmıştı. En az satılansa ayıcıktı. Bunun sayısı kaçtı? 15'ti. 35, 15 daha 50 tane yapıyordu. Onu soruyor bize. Evet. Oyuncakçıda satılan toplam oyuncakların sayısı kaçtır? Bakın sevgili öğrenciler. 20, 30 daha 50, 15 daha 65, 35 daha 95, 100 eder. Toplamda satılan oyuncak sayımız, mesela bir günde satılan oyuncak sayımız 100 tane. Buradan elde edeceğimiz karı hesaplayabiliriz. Yani bu bize ticari anlamda her türlü kolaylıklar sağlayacaktır. Bunun için bu tabloları doğru oluşturup, doğru verilerle oluşturup, doğru şekilde okuyabilmek bize inanılmaz derecede kolaylıklar sağlayacaktır. Bakın burada sıklık tablosuna göre Çetele tablosuna göre okumalarımızı yapacağız. Çetele tablosu da aynen sıklık tablosu ve biraz önce gösterdiğim grafikteki olduğu gibi yine bize veriler veriyor. Onun burada birer birer işaretlenmiş. Dikkat edin. Kitaplıktaki kitap türleriyle alakalı. Mesela bir kitaplığımız var. Bu kitaplıkta bulunan kitap türleriyle alakalı bir çalışma yapılmış. Burada yapılan çalışmaların verileri şu şekilde. Çetele tablosu tutulmuş buna göre. Biz bundan veri tablosu, sıklık tablosu oluşturabiliriz. Grafik oluşturabiliriz bu çetele tablosuna göre. Şimdi ilk başta bir okuyalım bir tablomuzu. Kaç tane roman? Bak 5, 10, 15 unutmayın. Bu gruplar 5'likti. 15, 2 de burada 17. 17 tane romanımız varmış. Roman türü kitabımız varmış. Öykü kitabımız ne kadarmış? 5, 10. Evet, 13. Çok güzel. 13 tane de öykü kitabımız varmış. Fıkra kitabımız 7 taneymiş. Masal kitabımız 6 taneymiş. Şiir kitabımız 8 taneymiş. Şimdi bu kitaplığı olan kişiyle alakalı bize birçok veriler verir. Önce örnek veriyorum. Roman okumayı çok seviyormuş diyebiliriz değil mi? Ondan sonra en fazla roman ve öykü okuyormuş. En az işte masal okuyormuş, fıkra okuyormuş. Bu kişiyle alakalı birçok veriye sahip olmamızı sağlamaktadır bu. Diyor ki bu soruları bu çetele tablosuna göre cevaplandırmamız gerekiyor. Kitaplıktaki en çok hangi tür kitap vardır? Roman. Bunu anlatmıştık zaten. Bunu sayısal verilerinde verdiğimiz zaman çok kolaylaşıyorduk. İlk harfini yazdım sadece çocuklar. Kitaplıkta en az hangi tür kitap vardır? Bakın en azımız neydi? Masal kitabımız vardı. 6 taneydi. Evet. Kitaplıkta en çok bulunan kitap türü ile en az bulunan kitap türünün toplamı kaçtır? En çok bulunan 17, en az bulunan 6, 23 taneydi toplamı. Masalla romanın toplamını sormuş. Kitaplıktaki fıkra kitaplarıyla şiir kitaplarının toplamı, fıkra kitapları 7 idi, şiir kitapları 8, 15 tane yapıyor. Evet. Roman sayısı masallardan kaç fazladır? Roman sayısı masallardan kaç fazladır? 17'den 6'yı çıkaralım. Evet, 11 tane diyerek direkt cevabımızı yazalım. Vakit kaybetmemek için çocuklar hemen biraz hızlı yapıyorum. Lütfen dikkat edelim.
Şimdi sevgili öğrenciler, burada diyor ki bakın sıklık ve çetele tablosunu oluşturalım diyor. Bir tane burada şekiller halinde verilmiş. Sevilen meyvelerle alakalı bir sınıfta öğrencilerin en çok sevdikleri meyveler sorularak bir grafik oluşturulmuş. Bunun biz çetele tablosunu ve sıklık tablosunu oluşturalım. Çetele tablosu neydi? 1, 2, 3, 4. 4 tane çizgiydi. 1, 2, 3, 4. Çilek ne kadar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Bakın 5, 6. Portakal 2, 1, 2. Çocuklar mouse'la ancak bu kadar yapabiliyorum. 2, 4, 5. Elma 5, 1, 2, 3, 4. Ay özür dilerim. Evet. İnsan yanılabiliyor. Çok güzel. Evet. 4, 5. Armut da bir tane. Şimdi çetele tablomuzu oluşturduk. Buna göre sıklık tablomuzu oluşturalım. Sayısal verilerini 4. Bakın. Çileğimiz 6. Portakalımız 2. Evet, biz bir şey kaçırdık. Bir şey kaçırdık. Neyi kaçırdık fark ettiniz mi? Çocuklar bakın. Burada dikkat ettiniz mi? Her meyve iki şekli göstermektedir diyor. O zaman ne yapacağız? Muz 2, 4, 6, 8. Bakın 5, 6, 7, 8. Çilek 2, 4, 6, 8, 10, 12. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Portakal 2, 4, 1, 2, 3, 4. Elma 5, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Bir beşlik de burada 10. Armut 2. Evet, şimdi sayısal verilerimizi ona göre yaparsak bence şimdi düzelttik işi. Çünkü bakın çocuklar, küçük bir dikkatsizlik bize çok pahalıya mal olabiliyor. Buna dikkat edelim. Muzumuz kaç taneydi? 5, 8. Çok güzel. Çileğimiz 5, 10, 12. Tablolarımızı doğru oluşturduk şimdi. Portakalımız 4. Elmamız 10.
Armudumuz 2. Bu şekilde çetele ve sıklık tablolarını da oluşturmuş olduk. Şimdi verilenlere göre sıklık ve çetele tablosu oluşturmayı da öğrendik. Şimdi sevgili öğrenciler buraya bir bakalım. Diyor ki bu verileri vermiş. Biz buna göre çetele ve sıklık tablosu oluşturacağız. Zaten bunu da oluşturalım. Dersimiz de bitmiş olacak. İkinci sınıflarda basketbol oynayan öğrencilerin sayısı basketbol. Öğrencilerin sayısı 6. Yani sayısı sıklık tablosunu yazalım. Ondan sonra çetelesini oluştururuz. Futbol oynayan futbol F harfi koyalım ona göre. Futbol oynayanların sayısı 14. Voleybol oynayanların sayısı 8. Voleybol şöyle yapalım. Voleybol oynayanların sayısı 8. Tenis oynayanların sayısı da 4'tür. Buna göre sıklığını da oluşturduk. Çetelesini oluşturalım. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Voleybol 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tenis 4, 1, 2, 3, 4. Evet. Çetele sıklık tablolarını da oluşturduk sevgili öğrenciler. Toplam kaç kişi spor dallarıyla ilgilidir? Bakın 16, 20, 28, 32. Ne kadar güzel, kolaylıkla hesaplayabiliyoruz. Öğrenciler en fazla hangi sporu tercih etmişler? Futbolu tercih etmişler. Futbol. Futbol oynayan öğrenciler, tenis oynayan öğrencilerden kaç fazladır? Çocuklar, futbol oynayan 14'tü, tenis oynayanlar 4'tü, 14'ten 4 çıktı, 10 kalır. Kolaylıkla yapabiliriz. Sevgili öğrenciler, evet, verilere göre sıklık ve çetele tablo oluşturmayı da öğrendik. Dersime katıldığınız için teşekkür